Bilemiyorum.
Akinator oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Karakterin Müslüman mı? Soruları sorup cevaplayacağız. Evet. Karakterin adında E harfi var mı? Yok. Kendi kendim cevaplıyorum. Karakterin YouTuber mi? Evet. Beş harfli mi? Hayır. Hayır. Karakterin Desperate? Hayır. Karakterin ismi dört harfli mi? Ha. Lan ben vermedim yanlışlıkla. Karakterin isminde H harfi geçiyor mu? Evet. İ harfi var mı? Hayır. Koç burcu mu? Hayır oğlum bu ne?
Al oğlum.
Sana benziyorum. <laughs> Evet çünkü ben. Hayır. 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 Daha kanal yeni açıldı. Kim? Ne kadar güzel söyledi. Sen. <laughs> Tamamdır şimdi. Oyuna diyorum yeniden. Soru kimi? Bu sefer ne yapalım? Minecraft evinin Buğra ismi Türkiye'den. Evet, karakterin Buğra yok. Minecraft'ta Buğra kazancı yapıyorum. Karakterin sayesinde ünlü oldu. Evet. Lan hayır bastım. Şarkıcı mı? Ha. Lan evet bastım. Beş harfli mi? Buğra. Evet. Elmalar ile bir bağlantısı var mı? Hayır. Türkiye'de mi? Hayır. Savaşıyor mu? Evet ama içinde K harfi var mı? Buğra. Hayır. Buğra. <laughs> Oğlum soyadını söylüyor. Buğra.
Özür ettim lan. Hayır. Hayır. Bura. Evet var son harfi. Senin Şah Damarı isimli bir şarkısı var mı? Hayır, alakası yok. Bir bağlantısı var mı? Hayır. İsminde H harfi geçiyor mu? Bura. Geçmiyor. Lan evet bastım. Karakterin Pop şarkıcısı mı? Karakterin Yeşilçam oyuncusu mu? Karakterin Müslüman mı? Evet. Uzun saçlı mı? Evet, bu uzun saçlıydı. Kim? Salak. <laughs> Salak, ben bu arayı sana soruyorum. Tamam neyse, kimi düşüneyim? Futbolcu Ronaldo olsun. Ronaldo sorun. Türk mü? Hayır, Ronaldo. Karakterin gerçek mi? Evet, tabii ki de. Ünlü olsun. Bir alakası var mı? Evet. Real Madrid'de mi oynuyor? Evet. Hayır. Evet. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo tamam. Cristiano de Ronaldo. Tamam, şimdi kim yapalım? Messi. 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 Hayır, Müslüman değil Messi. Arjantinli karakter gerçek hayatta var mı? Evet diyorum. Dur. Kalkayım. Real Madrid'de mi oynuyor? Hayır. Barcelona'da mı oynuyor? Evet. Messi Arjantin'de mi? Evet. Ee, Messi bilir artık yani buradan. Bekle. Messi. Lionel Messi. Messi. Benim bir numaralı oyuncum. Şimdi Neymar. Suarez. Suarez. Suarez dur. Hayır. Suarez. Gerçek. Evet. Suarez. Hmm. Sporcu evet. Suarez. Futbolcu. Hayır. Evet. Hayır. Bir hayır. Kabul. Brezilyalı mı? Hayır. S. S var evet. Suarez. Ben İstanbul'da mı oynuyor? Kafayı mı futbolcu lan? Türk mü? Hayır. Defans oyuncusu mu? Hayır. Orta saha mı? Hayır.
Oynuyor. Evet, İspanya Kutusu oynadı mı? Evet. Karakter Koç burcu mu? Bilmiyorum. Ben karakter hiç terk edildi mi bilmiyorum. Te Ünlü birinde mi evli? Bilmiyorum. Suarez. Hayır. Hiç san saçı var. Hiç sarı saçı var mı? Yok, sarı saç yok Neymar. Ay, Suarez'in karakterin bir yetenek yarışması. Hayır. Karakter <laughs> evet. Hayır, karakterin sakalı var mı? Hayır. Ne kim lan bu? Nasıl bileceğim lan? Suarez bilemez. Daha doğru tahmin. Salak yeniden yapacağım arkadaşlar Suarez'i. Adam akıllı söyle. Türk mü? Hayır. Birazdan video bitireceğim arkadaşlar. Oğlum hadi lan. Evet bak Suarez oğlum. Bak, bu Suarez. Evet. Hayranması. Video olsun. Rey Mysterio. Maske mi takıyor? Evet, Rey Mysterio. Raycon. Rey. Evet var değil mi? Kısa boylu mu? Evet, kısa boylu arkadaşlar. Kim bakın Rey Mysterio tanımış. Oo, bilmiş. Bilmiş Rey Mysterio. Rey Mysterio. Adamımsın adamım. Neyse arkadaşlar, o zaman video sonuna gidelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.